Arkadaşlar büyük zaman geldi. Herkes bunu bekliyordu. Bunun gelmesini. Bu arada arkadaşlar üzgün, bayağıdır video atmadım. Yani şey video bulamadım filan işte. Neyse hadi gösteriyorum. Granny üç çıktı. Granny üç. İnanamıyorsunuz biliyorum. Ben de inanamıyorum. Granny üç çıkmış. Bak sıraladım Granny. Granny Chapter iki. Granny üç. Sadece üç. Ben merak ediyorum. Başlayalım. Normal başlayalım. Bu V'de. Neyin kısaltması bilmiyorum. Herhalde sitenin adı. Başlangıcı gayet normal. Bu arada arkadaşlar Granny üçte pompalısı var bizim dedenin. Oo. Arkadaşlar ben bir pratikçi açacağım. Hiç kimse olmasın. Ya üzgünüm, oyunu bilmiyorum. Direkt öleceğim. Gösteremeyeceğim size. Video arkadaşlar bura videolarım bir, bir zaman süre, belki hiç zaman süre olabilir. Ne bileyim bir zaman. Aha. Geçmeyeceğim. Bir ev. Bir şey diyeceğim. Hangi haltla eve gireriz? Al işte. Gördün. Gördünüz mü? Hangi halt? Bu sefer yine aynı yerimdeyim. Yok, birazcık değişik. Bu ne lan? Bu arada şu yanda biraz değişmiş şeyimiz. O ne lan? A, tornavida değil mi? Bu arada bak. Eşyalar artık pa parlıyor. Ah, evet. Tıkla. Çıngır çıngır. Hadi hadi. Nerede? Nereleri sökeceğim ya? Bu mu? Tornavidayı ben nasıl kullanıyorum? Dur lan, öğrenmem lazım.
Bakacağım nerede. Ha, herhalde şurasına. Herhalde zaten. Ha, basılı tutacakmışız ya. Ben ne bir saat açılmıyor diyorum. Basılı tutacakmışız. Bu çok yavaş açılıyor. Ne oldu ya? Açıldı mı? Açılmış. Şu an hiç kimse yok. Burada bir kutu var. Ah. Bir şey lazım. Zaten bu oyunda bir, bir kutu açmak için her türlü. Abi ne oldu? Dur, açam kapını. Granny'nin üçü olayı hem ev değişik hem de şey böyle. Ee, ha, e, bize şey de saldırıyor. Neydi o? Ha, Slendrina da bize saldırıyor. Evet, ne yapacağız burada? İskeletli odayı açtık. Bir şey çıkmadı şu an. Kapat. Aha! Slendrina! Oğlum lan Slendrina saldırdı. Ay. Bayağı bir korkunç. Yani fena. Açalım. Açalım. Burası sabah oynuyorum neyse. Burası böyle. Aa, dışarı çıktım. Ama çıktım, kaçamıyor mu buradan? Çok da mantıksız olur. Aa, köprü. Bir şey atlayamıyor mu? Bırak. Timsah varmış. Gün ikideyiz. Ne oluyor diyor. Ekran titriyor. Slendrina geliyor. Ya oğlum ya, ben bir saat bunu açmaya mı uğraşacağım şimdi?
Ha, açıkmış. Dolaplarda bir şeyler var. Aç şurayı. Valla çok iyiymiş ya bu taktik. Hiç keyif falan bulmuyor. Uğraşmıyor. Hani keyif bulacağım diye canım falan çıkıyor. Ah. Bir yer buldum ama neyse. Gerek yok. Bak Teddy. Oğlum lan bu ev neymiş böyle? Arkadaşlar evin bir kısmına gireceğim. Sonra videoyu orada bitiririm. Devam eder bir zaman. Tamam ya, bu kadar olsun. Evin neredeyse her yerini gördük. Arkadaşlar bir dahaki videomda devam edeceğiz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.